Diego Garcia, Soğuk Savaş döneminden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nin Hint Okyanusu'nda en kritik askeri noktalarından biri. Bu üs neden bu kadar önemli ve geçmişi bugün neden hala tartışılıyor? Üssün kurulma süreci ve İngiltere ile yapılan kiralama anlaşmaları hem hukuki hem de etik tartışmalara neden oldu. Amerika'nın son İran saldırısında kullandığı B iki uçaklarının buradan kalkmamasının sebebi bu. Çünkü Diego Garcia kullanılsaydı saldırıdan hem Birleşik Krallık hem Mauritius'un haberdar edilmesi gerekirdi. Bu da operasyonu zafiyete uğratabilirdi. Üs Birleşik Krallığa ait. Mauritius topraklarında kuruldu. Kasım bin dokuz yüz altmış beşte üç milyon sterline satın alındı. Fransızlar on sekizinci yüzyılın sonuna kadar adayı cüzzamlıları sürgün etmek ve Hindistan cevizi üretimi için kullandı. Napolyon savaşlarından sonra İngiliz kontrolüne girdi. otuz Aralık bin dokuz yüz altmış altıda Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Amerika'nın Aralık iki bin on altıya kadar elli yıl boyunca savunma amaçlı kullanmasına izin veren anlaşmayı imzaladı. Amerikan üssünde üç bin altı yüz metrelik bir pist, iki uçak gemisinin demirleyebileceği bir liman ve yaklaşık dört bin askeri personel var. Kasırga ve tufanlardan büyük ölçüde korunaklı, uçuşlar için elverişli. Diego Garcia, Orta Doğu, Basra ve Yemen Körfezi'ne yakınlığıyla hidrokarbon yolları üzerinde kritik bir noktada. Bu, enerji nakil hatlarını kontrol etme ve bölgesel operasyonlar için ideal pozisyon anlamına geliyor. Diego Garcia'nın C I A tarafından on bir Eylül sonrası olağanüstü nakil programlarında kullanıldığına dair iddialar adayı bir denetimsiz hapishane olarak nitelendiriyor. iki bin sekizde dönemin İngiltere Dışişleri Bakanı David Miliband bunu kabul etti.